Yaren pirinç pilavını çok sever Ferdi dedi.
Evet evet. Ellerine sağlık yani çok güzel görünüyorlar.
Afiyet olsun. Bu yemeği Yaren'le birlikte ayarladık. Hazır herkes dışarıdayken belki baş başa konuşuruz diye düşündüm ben de.
Baş başa. Ne, ne konuşacağız ki baş başa?
Sen dün gece Ceyhun'a neden yumruk attın?
Ya dedim ya işte demin. Yanlış anladım.
Neyi yanlış anladın? Kim acaba? Dur ben bakıp geleyim.
Bir insan ol.
Allah Allah. Bu kadın ne arıyor gecenin bu saatinde burada ya?
Vallahi baba mis gibi börek koktu bak. Ya azıcık isteyelim mi? Bir yerimiz şişer sonra.
Oğlum yiye yiye öküz gibi oldun zaten. Bir sus. Sessiz ol.
Aa, Şehriban abla.
Derya kuzum, börek yaptım şimdi çıktı fırından.
Ay, teşekkürler, eline sağlık.
Afiyet olsun. Aa, baban yok mu evde Derya? Ben bir şey diyecektim ona da.
Yok ablacığım, babam evde yok. Hayrola, ne diyecektin?
Ferdi kuzum nasılsın?
Sağ ol Şehriban ablacığım. Sen nasılsın?
İyiyim ben de oğlum. Ben babanıza şey diyecektim. Hani Ceyhun'u geçen bir hırpalamışlar ya. Belki Kandemir Bey bir şey biliyordur ya da bir akıl danışırım diye.
Ablacığım yani babam bir şey bilmiyordu da sen istiyorsan git oğluna sor en iyisi.
Sordum, sordum oğlum da bana bir şey demiyor. İşte oldu diyor. Ama ben hissediyorum kötü bir şeyler var. Neyse hadi siz böreğinizi yiyin soğutmadan. Yanına bir de çay demle olur mu?
Tamam ablacığım, olur. Ellerine sağlık tekrardan.
Afiyet olsun.
Sağ ol Şehriban abla. Ellerine sağlık gerçekten.
Hadi iyi geceler. Babanıza selamımı söyleyin gelince.
Aleykümselam.
Hoşça kalın. Ay!
Şehriban Hanım, Şehriban Hanım. Nasıl, nasılsınız? Korkmayın, korkmayın biziz, biziz.
Ay aklım çıktı Hayati Bey. Gece gece ne yapıyordunuz burada acaba?
Hayati tespih o değil, değil. Evet, öyle. Biz e, oğlumla ben buralarda efendim böyle dedik ki gece çok sıcak. Baktık çok terliyoruz. Dedik çıkalım oğlumla canım oğlum top oynayalım. Böyle karşılıklı penaltı çekişiyoruz efendim. Vallahi bak hadi bakayım geç bakayım kaleye.
Baba sen geç, ben sana penaltı çekeyim.
Öyle mi?
Canım oğlum, <laughs> vallahi biliyorsunuz Şehriban Hanım, oğlum benim bir tanem. Ne derse yapıyorum. Değil mi canım? Canım. Canım. Hı. Heh, şey.
Hadi kıyas.
Top patlattı. <laughs> Okundu mu?
Hadi Allah birliğinizi bozmasın. Okundu okundu.
Amin amin.
Uyudu mu?
İşte uyumak üzere.
Ee, senin neyin var?
Ya bu yaşlanmak çok, çok kötü bir şey ya. Vallahi ya. Hele böyle yalnız yaşlanmak var ya. Acayip bir şey. Üf, bu Kaymak teyze beni acayip tribe soktu söyleyeyim.
Merak etme, merak etme. Yalnız yaşlanmazsın sen.
Ya bu çok pis bir davranış oldu şu son yaptığın.
Yani biz beraber miyiz? Madem acın var ne şey yapıyorsun?
Var, var çok kötü oldu. Vur, düşene vurdun şu an. Düşene vurdun. Çok ayıp. Ne? Tamam ara, ara. Tamam ara, ben başladım. Ara bak arıyorum ben.
Ben de arıyorum.
Böyle işim var ya. Yok böyle bir şey ya. Resmen serbest bıraktılar kadını.
Nasıl ya? Sen kimden bahsediyorsun?
Kızım Meltem'den kimden olacak? Müdürün emriymiş. Odasında mı? Dur gidip konuşayım şununla.
Ya dur bir saniye, bir sakin ol, bir otur önce.
Ya niye sakin olacağım Esra? Allah'ım böyle bir şey var. Ben de Ceyhun'sam bu işin peşini bırakmam ha. Çekil.
Hani Meltem yurt dışına kaçmıştı lan. Ne diyor bunlar?
Abi bilmiyorum ya. Benim nöbetimde hiç böyle bir şey konuşulmadı gerçekten. Biraz geri alayım mı ben?
Al al al.
Uyuyabildin mi biraz?
İşte sonra gir. Meltem Tiran'da diyorsun ha.
İstihbarata göre kuvvetle muhtemel.
Kızım sen ne diyorsun ya? Kamil öttü, Meltem İstanbul'da al. Bu akşam saat dokuzda bir tekne Meltem'i kaçıracak.
Ulan Meltem kaçtı değil. Rahat rahat geziyoruz. Bu nasıl iş lan? Kimin nöbetinde oldu bu?
Abi bilmiyorum ki yani Ferdi ile Derya'ya bıraktım ya ben dün. Orada mı oldu acaba ya?
Bunların aklı nerede lan? Nasıl duymazlar bunu? Böyle bir hata nasıl yaparlar?
Abi şu çıkan Meltem değil mi ya?
Evet o. Birileri serbest bıraktı anlaşılan.
Ne yapacağız abi biz? Takip mi edeceğiz? Ne yapalım?
Beni defalarca aramışsın. Şimdi çıktım gözaltından. İsmini vermedim. Türkiye'den ayrılıyorum. Bana güven Kandemir. Öptüm, hoşça kal.
Tamamdır efendim. Gerekeni yaptık, yine de yaparız. Saygılar efendim, siz emredin yeter ki. Teşekkürler. Hayrola Ceyhun, ne oldu?
Daha ne olsun müdürüm? Kadın elini kolunu sallaya sallaya çıktı. Ya biz biz baskın yapıyoruz, kadına suçüstü yapıyoruz. Siz nasıl serbest bırakıyorsunuz?
Ceyhun, bu işin peşini bırakacaksın. Meltem diye bir kadın yok. Anladın mı?
Anlamadım. Müdürüm, bakın. Bu kadın bizi o çetenin en tepesine götürecek tek kişiydi.
Ceyhun, şimdi evine git, dinlen. Bir daha da odama bu şekilde gelme.
Abi şimdi diyor ki ülkeyi terk ediyormuş. E, ismini de vermedim diyor. Ne yapalım? İnanalım mı?
Meltem bana yalan söylemez. Çalıştır hadi gidiyoruz.
Nereye abi?
Eve. Ferdi ile Derya'ya bunun hesabını soracağım.
A e, eve değil de mesela iki tekme atsak abi. Sinemaya gidelim. Ya da piz mi mesela?
Sür hadi.
Öyle geçeyim.
Hadi.
Ee, hala cevap vermedin soruma. Bak kaynatmana izin vermeyeceğim. Söylesene niye vurdun Ceyhun'a?
Ya dedim ya işte, tipine uyuzum vurdum.
Tipine uyuz oldun vurdun.
Ha.
İyi kıvırdın, bravo.
Kıvırdın mı? Yok yani ben harbiden tipine uyuzum onun.
Ya sen kimi yiyorsun Allah aşkına? Neyse derdini söylesene işte. Aslında ben biliyorum da. Neyse.
Biliyorsun demek ha? Neyi biliyor musun sen? Dur dur. Yani şöyle yapalım, soruyu şöyle değiştirelim. Sen mesela benden ne duymak istiyorsun? Yani ne söyleyeyim sana?
Ya, tamam ya tamam. Üf, neyse ne. Hiçbir şey duymak istemiyorum ayrıca.
Pilavı bıraksaydın keşke.
Bunun ucu bir şeye mi değdi lan?
Allah Allah ya. Derya. Ya kızım bak ne kadar güzel yemek hazırlamışsın. Oturduk muhabbet ettik. Sen niye bozuyorsun ki şimdi muhabbeti?
Ya ben mi bozuyorum be?
Kim bozdu?
Ya bütün gece tek güzel bir laf çıkmadı ağzından. O kadar hazırlık yaptım senin için.
Bu da neymiş böyle ya?
Baba anahtar çıktı işte.
Çıkırt çıkırt. Bu anahtar nereden çıktı? Çıkırt çıkırt. Bu kasanın anahtarı. Çıkırt çıkırt. Acaba kasa nerede?
Oo maşallah. Gözlük tak, görmedin mi çöp kutusunu be? Allah Allah. Oo Kandemirciğim. Ya bir yumruk olayı oldu. Ortalık karıştı. Şehriban size geldi gitti. Hayati oğluyla dışarıda. Yani böyle very interesting olaylar oluyor.
Abici benim hiç dinleyecek halim yok.
Ne oluyoruz ya?
Sen dinle, ben kaçtım.
Vay <laughs> ayaklı ansiklopedi, sen neredesin be kerkenes kuşu? <laughs> Sana bir şey soracağım. Aklımda unutuyorum. Şey soracağım. Ee, tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan?
Servet abi bilmiyorum ki horoza mı sorsan onu acaba ya?
Sen şimdi benim için mi giydin bu elbiseyi? Derya. Yani ben, ben böyle şeyler nasıl söylenir bilmiyorum.
Hadi söyle.
Sen böyle bana bakınca...
Aferin lan size. Aferin.
Abi yemin ederim biz bir şey yapmadık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?